Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ku- Eylül. Bugün e, e, şeyin e, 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 Eylül'ün hayatının e, üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber markette kalacağız. E, o zaman videomuza geçelim. Heh. Ay neyse ben gideyim ya. Şimdi e, markette kalsam mı ya? Evet kalacağım bir gece. Ay çok heyecanlıyım. Gerçekten. Ay İhsan'ı çağırayım ben. Arayayım bir, bir İhsan'ı. Alo.
Alo.
Bugün. Bak gel çabuk gel.
Tamam gerek. Ne yapacağız?
Şöyle arayayım. Alo. İhsan bugün sen gel tamam mı? Şey yap.
Tamam.
E, e, markete kalacağız tamam mı?
Tamam. Kaç saat?
yirmi dört saat markete kal markette kalacağız. E, şimdi e, o zaman e, hadi sen gel tamam mı?
O zaman kalalım. Bir de. Ben de kendimi hazırlayayım.
O zaman arkadaşlar yirmi dört saat kal- kalıyorsak annemden tabii izin alırım. E, yirmi dört saat kalıyorsak tabii her şeyimizi almamız gerekiyor. Şöyle ilk önce kendimi hazırlayayım. Şöyle hazırlayayım. Tamam şimdi e, yok bu olmaz. Şöyle kendimi hazırlayayım dedim de. Evet bu. Tamam. Bunu koyalım şöyle. Bu pantolon giyeyim bu sefer ya. Evet bu. Vallahi onu çok sefer çok giyiyordum. Yani yeter artık. Crop giyelim. Crop giyeceğim. Ay neyse. Şunu giyelim. Tamam. Hadi tamam. Bunları koyalım geri. Hadi gidelim o zaman. Ay saçlarımı falan ya makyaj yapmadım. Pembe yok ya. Kırmızı yok ya. Pembe daha iyidir. Ay neyse göz farım da fazla pembeli. Şöyle sürelim. Geri koyalım. Şöyle şunu koya takalım.
Ay ne oldu? Ay ne oldu ya? yirmi dört saat markette kalacakmışsın.
Ay neyse sus ya. Tabii yirmi dört saat markette kalacağız. Al sen şu ayakkabıları giy.
Evet.
Ayakkabılarını benle aynı bak. Al şunu giy sen o zaman. İki, ikisi benle aynı olursa böyle olur ancak. Ay yok ya. Giyer misin gerçekten? Yok. Giyer misin?
Hayır.
Tamam hadi o zaman arkadaşlar biz aşağı inip annemizden izin alalım. Sonra gideriz.
Evet.
Evet arkadaşlar aşağı indik. Şimdi annemizi girip kaldıralım.
Evet arkadaşlar.
Gel.
Bekle sen orada, tamam mı?
Tamam.
Ee, anneciğim. Heh, heh, ne oldu ne oldu kızım? Anneciğim lütfen panik yapma. Aa, ne oldu kızım söyle. Anne biz arkadaşımla yirmi dört saat markete kalma e, kalacağız. İzin verir misin? Ee, kızım yanında birileri var mı? Var var tabii. İhsan, İhsan var.
Evet abi.
Merhaba.
Evet evet evet.
Aa, iyiymiş o zaman, tamam hadi gidebilirsiniz.
Bye bye.
Hadi biz gidelim o zaman. Evet arkadaşlar geldik şimdi biz böyle.
Evet arkadaşlar, yer kalacak yok. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi e, gidiyoruz.
Saklanacağız.
Gideceğiz şimdi. Biraz bekleyeceğiz ama. Çünkü kapanmasına yirmi beş dakika sonra kapanacak tabii ki de. Hadi biz de böyle tam zamanında gelelim dedim değil mi İhsan?
Evet. Evet ne?
Hadi gidelim o zaman, gel. Şimdi biz sakla e, biraz evet.
Ben şuraya gideyim.
Dün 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 dün. Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar, kaplanacak.
Ee, evet arkadaşlar e, şimdi ses ne oluyor lan? E, o zaman e, dün dün ne oluyor lan? Dün dün. S, e, s, değerli müşterilerimiz, e, mağazamız bir dakika sonra kapanıyor. Lütfen acele edin. Tekrar duyuyorum. Dın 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 dın. Ne oluyor lan gene? Mağazamız kapanıyor. Tekrar duyururum. Hadi e, hadi arkadaşlar biz de saklanalım. Gel İhsan. Ben saklanacak kendime yer bulayım. Sonra sen saklan, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar ben nereye saklanacağım? Ee, hanımefendi bir şey mi buluyordunuz? E, yok ya, yok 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 ben gideceğim ya. Şurada saklansam tamam, çok güzel bir yer buldum arkadaşlar. Şöyle meyvelerle falan saklanabilirim diyecektim de ama saklanamıyorum. Şöyle gazete falan bunları önüme koyayım. Ay ne oluyor ya elimde, her şey kayboluyor. Şöyle ben size paket vereyim, alın. Hmm, kötü kokuyor bu. <laughs> Arkadaşlar ben saklandım, sonra şimdi İhsan'ın bölümüne geçelim.
Evet arkadaşlar, ben de saklanacak yer bulacağım. Evet arkadaşlar, şuraya gidelim. Evet, şimdi burası çok güzel. Ama burası çok soğuk orası da.
Evet arkadaşlar, şuraya saklanalım. Ama orası saklanacak bir yer yok. O zaman Nazlı, o zaman gidelim Naz.
Ay bir Naz mı dedim? Yok yok yok, birisi Naz demedi.
Ay be.
Ay e, neyse bir şey mi oldu? Hayır bir şey olmadı tabii. Neyse hadi biz de gidelim. E, mağazamız kapanacak artık. E, ekmeğinizi alabilirsiniz. Hadi gidin, bay bay. Hadi ben de alayım şu ekmeği. Üf! Kötü kokuyor bu. Ay. Ay bir şey olmadı. Neyse bakın mis gibi kokuyor. Yiyebilirsiniz. Hadi ben yedim. Hadi bay bay gidiyoruz. Arkadaşlar herkesin herkesin gitmesini bekliyorum ben de. Hadi bekleyelim. Hadi ışıkları ben de kapatayım. Hiç kimse yok zaten. Elif. Elif. Elif artık e, gidelim artık değil mi? Ay, evet ya gidelim artık. Bak bu ballar çok güzel valla. Hadi neyse hadi çıkalım. Işıkları kapatalım.
Evet gidelim. Çıkalım.
Evet hadi çıkarız biz de. Hadi gelin birlikte çıkalım. Ben ilk önce çıkayım. Işıkları kapatacağız.
Işıkları kapatalım. Şurada bir tane ışık var. Onu da kapatalım. Bunu da bunu da kapatalım. Bunu da. Işık yer yer ışık yok mu?
Yok yok. Yok müşterimiz. Ay, gitti zannettim. Hadi biz de çıkalım.
O zaman biz de gidelim.
Şimdi. Hadi biz de gidelim o zaman, çıkalım. Ben çıkacağım ilk önce çünkü benim annem bekliyor beni. Annem bekliyor. Aa bak ışıklar. Aa İhsan ışıklar kapat. Ay bakayım ben bir kontrol edeyim birisi kalmış mı? Aa bak sen kalmışsın. Ay ben burada kalmayacağım. Hadi gidiyorum ben de. Hadi ben de senden geleyim. Hadi bay bay. Ay İhsan çıkalım mı?
Evet çıkalım.
Tamam hadi.
Birazdan sonra çıkalım mı? Bu ışıklar da şey olsun. Şey olsun. Işıkları da.
Hayır ya şimdi çıkacağım. Ben çıktım. Gel gel çık, bir şey olmuyor.
O zaman ben de çıkarım.
Ay bak pankek var, yiyeyim.
Ben de çıkayım.
Hadi gelin birlikte gidelim. Ben şimdi saklanacağım. Arkadaşlar hadi e, biz de gidelim. Saat şu an on iki e, sekiz. Şu an sekiz değil. E, bakayım bir. Ay telefon getirmedim. E, İhsan sen telefon getirdin mi?
Evet.
Bakayım. Ya senin gibi yalancı.
Şaka yaptım. Getirmedim.
Ay neyse.
Annem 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 izin vermedi.
Ay arkadaşlar saat üç.
Hadi bir şeyler yiyip atıştıralım.
Bana da ver.
Aa gel İhsan, gel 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 kardeşim. Al sen şunları ye, bak burada panke sen bak pankekler falan var, onları iç.
Ben nasıl gideceğim?
Ye ye hadi ye.
Tamam ben ben bir tane şundan yiyeceğim.
Ay bu kardeşim benim. Ay kardeş diyorum ya. Ay arkadaşlar saat üç dörde gelince e, çıkacağız gerçekten. Şöyle gidip bir şeylere bakalım, oyun oynayalım. Evet. Ay İhsan senin sesi değişmiş. Ay neyse hadi gel. Ee, güvenlik geliyor, güvenlik geliyor. Saklan saklan. Eski yerlerimizi saklanalım.
Tamam. Ben nereye saklanacağım bir yer yok.
Aa! Ay ne oluyor? Burası değil.
Polis geliyor da yapalım.
Oraya saklandık. Ne oluyor be?
Nerede ben?
Ay gidip bakayım.
Hak gittim korkun. Gitmeyeceğim.
Siz kimsiniz?
Sikim seni.
Ya of yakalandık. Ee, biz ha, biz müdürden yardım şey almıştık. Değil mi?
Tamam.
Ee, kanıtınız var mı? Başka birisi var mı?
Evet var.
Var mı?
Evet.
Ay ben.
Allah, siz gibi yaramazlar. Ee, çabuk siz gidin, ben polise falan söylemeyeceğim. Ay teşekkür ederim ya. Çok güzelsin. Sana bundan al. Hmm, mis gibi kokuyor da. Hadi yiyeyim. Ay hadi biz gidelim eve. Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.